Kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih ve du şuhadâkum min dunillahi in kuntum sadikin. Fe in lem tef'alu ve len tef'alu fettekun nârelletî vekûduhan nâsu vel hicâre u'iddet lil kâfirin. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, kainatı yaratan, nimetleriyle donatan Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Bakara suresinin 23. 24. ayetlerinde şöyle buyuruyor. Kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'dan eğer bir şüpheniz var ise, yani ona insan sözüdür diyorsanız, ne kadar yardımcınız var ise yan yana gelin. İnsanlar, cinler bir araya toplanın. Bir benzerini meydana getirmeye çalışın. Yapamayacaksınız. Yapamadınız. Kıyamete kadar da yapmanız mümkün değildir. O halde çırası ve közü insan ve taş olan cehennemden korkun, sakının. Zira o cehenneme kafirler için hazırlandı, inkarcılar için hazırlandı, nankörler için hazırlandı diyor Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri. Aziz müminler, öyle bir kitaba sahibiz ki, Rabbimiz öyle bir yüce kelamı bize gönderdi ki, buna biz Kur'an diyoruz. İsimleri var elbette. El-Zikr, El-Vaize, El-Mev'ize, El-Furkan, El-Kitap, El-Kur'an. Bunlar Kur'an'ın En-Nur bazı isimleridir. Kur'an'ı şöyle tarif ediyoruz. Allah'ın Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla 23 senede Hazreti Muhammed Efendimiz'e indirdiği, okunmasıyla ibadet edilen, hiçbir güç ve kuvvetin bir aynısını meydana getiremeyeceği ilahi kelamın adına Kur'an denmektedir. Değerli müminler, öylesine muhteşem bir kitabımız var ki, şiirin, şairin zirveye çıktığı bir dönemde bütün şiirlere ve şairlere meydan okumuş ama bir suresini dahi meydana getirememişlerdir. Öyle bir fesahatı, öyle bir belagatı vardır ki okuyanları ve dinleyenleri anında atmosferini almakta, celbetmektedir.
Haşa şiir değildir ama bütün şairlere meydan okumuştur. Bir misal olsun diye bir sureden okuyayım. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ اِذَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Gördünüz mü? Bir kere he ile biterse sonuna kadar öyle gidiyor. Bir kere nunla biterse sonuna kadar öyle gidiyor. Bir nunla bitiyor bazen, bir mimle bitiyor. Bazen tenvinle çekiyor. Muhteşem bir güzelliğe sahip bir kitabımız var değerli kardeşlerim. Allah bu kitabı okuyalım, anlayalım, amel edelim, onunla yaşayalım diye gönderdi. Ölülere okumak için değil, sadece cuma akşamlarında okumak için değil, bazı merasimlerde okumak için değil. Akif öyle diyor. Ya açar Nazm-ı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Bu kitap ölüler kitabı değildir. Bu kitap haşa muska tıska yazmak için indirilmiş bir kitap değildir. لِيُنْزِرَ قَوْمًا مَا اُنْزِرَ آبَاؤُهُمْ. Ataları da uyarıldıydı ama ataları uyarılmış olmasına rağmen gaflet eden o kavmi yeniden bir kere daha uyarasın diye bu Kur'an'ı sana indirdik diyor. Ama biz Kur'an'ı garip bıraktık. Kur'an'ı mehcur bıraktık. Yarın kıyamet gününde Cenab-ı Hak peygamberlerini de sorguya çekecek. Peygamberler de karşısına gelmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a karşı diyecek ki, Ya Rabbi, Furkan Suresi ayet 30 diyecek ki, Ya Rabbi, bu ümmetim var ya ümmetim, Kur'an'ı garip bıraktılar, mehcur bıraktılar, yoksun bıraktılar, onu terk ettiler. Evet, Kur'an bir vadide, ümmet ayrı bir vadide. Kur'an'ı başka kitaplardan öğrenmeye çalışıyoruz. Halbuki Allah Kur'an'ını kendi kitabında çok güzel tanıtıyor.
Biz bu kitabı neden anlamıyoruz? Aziz kardeşlerim, zaman zaman diyorum, gazeteyi niye okuyorsunuz? Haber almak, anlamak için. Hikayeyi, romanı niye okuyorsunuz? Haber almak, anlamak, öğrenmek için. Hatta hadis kitaplarını okuyoruz, anlamak için. Ama Kur'an'a gelince anlamamak için okuyoruz. Adeta buna kilitlenmiş durumdayız. Ne garip değil mi? 60 sene namaz kılacaksın. 70 sene namaz kılacaksın. Fatiha suresini okuyacaksın. Milyon defa okuyacaksın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim diyeceksin. Ama ne dediğini bilmeyeceksin. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. Ama ne dediğini bilmeyeceksin. Yarın Cenab-ı Hak kıyamette karşısına aldığı zaman, kulum ben sana bir mesaj göndermiştim. Açıp okudun mu? Anladın mı? Mesajıma baktın mı deyince sadece gözlerimiz yere çakılacak. Kalbimiz hopur hopur hoplayacak. Kulubun yevmeizin vacife, absaruha haşia. Ancak sadece o duruma düşeceğiz. Bize Japonya Başbakanından bir mektup gelse, Çin alfabesiyle yazılmış bir mektup gelse, ne deriz? Adam bizi adam yerine koyup mektup yollamış. Belli ki bana bir haberi, bir isteği var. Çince bilmememize rağmen, Japonca bilmememize rağmen fellik fellik koşar tercüman ararız. Onu anlamaya çalışırız. Allah bize bir kitap gönderdi. Neden anlamaya çalışmıyoruz? Her türlü imkan var bu devirde aziz kardeşlerim. İnanın mesela internete, Google'a deyin ki ayetten bir cümle hatırlayın. Birazını, hatta tam değil de yaklaşık hatırlayın. Mesela deyin ki diyelim kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz, gerisini bilmiyorsun. Şak diye hangi ayet olduğu, hangi surede olduğu çıkıyor. Yani mazeret kalmadı. Bir sürü mealler var, tefsirler var, Kur'an bülbülleri var, elimizde bu teknoloji var. Lütfen bundan istifade edelim. Bu kelamı anlamaya çalışalım, öğrenmeye çalışalım, amel etmeye çalışalım. Aksi takdirde ahirette çok mahcup oluruz. Başımız öne eğilir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ. Kopmayan bir urgan gibi olan Kur'an'a sarılın diyor Allah. Nasıl sarılmış oluruz değerli kardeşlerim? Anlamadığım zaman, bilmediğim zaman, o başka bir vadide, ben başka bir vadide olduğum zaman Allah'a nasıl hesap veririz?
Biz neler öğrenmedik ki? Hangi lisanları öğrenmedik ki? Hangi bilgileri öğrenmedik ki? Hangi tıp ilimlerini, hangi mühendislikleri öğrenmedik ki? İsteyince hepsi oluyor. 6 yaşında bir çocuk geliyor, 2 ay içinde Kur'an öğreniyor. 10 yaşında bir çocuk geliyor, normal zekaya sahip olan çocuk 3 ay içinde öğreniyor. İlla Arapça bilmeniz şart değil. Mealleri var, tefsirleri var. Ne olur bu Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayalım. Okuyup anlamadan, anladığıyla amel etmeden Rabbinin huzuruna giden bir insan ben dünyada yaşadım, dünyayı gördüm demesin. Kur'an'ı görmedi mi ben dünyaya geldim demesin bu adam. Sayıyoruz, edille-i şer'iye nedir? Kitap, sünnet başlıyoruz. Ama kitaptan haberimiz yok. Ne olur aziz cemaat, kitabımızı eğilelim. Efendimiz ya Rabbi ümmetin bu Kur'an'ı terk etti, şikayetine mazhar olmayalım. Değerli müminler, önümüzde bir hac dönemi, bir kurban mevsimi dönemi var. Evet, büyük bir hastalıktan dolayı bu sene dünyaya açılmış bir vaziyette hac görevi yapılamıyor. Ama kurban görevi bütün dünyada icra edilecek inşallah. O güzel kurbanlarınızı, ihlaslı kurbanlarınızı emanet edin. Sizin emanetlerinizi dünyanın 90 ülkesine, 100 ülkesine uçuralım. Selamlarınızı götürelim, kurbanlarınızı keselim. İnşallah bu vecibeyi yerine getirmiş olarak sorumluluktan kurtulalım. Aşağıda kardeşlerimiz stand kurdular, kurbanlarınızı alıyorlar. Eğer bir ailede birkaç kurban kesilirse hiç olmazsa bir iki tanesini teşkilatımıza verelim. Görmediğiniz, bilmediğiniz diyarlara, göremediğiniz, bilemediğiniz gariplere doğru uçup gitsin. Her şeyden önce Allah'a doğru uçup gitsin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema.